Ardahan Çıldır Başköy kaya resimleri süvari at, köpek ve dağ keçisi çizimlerinden oluşmaktadır. Kaya resimleri bize tarih öncesi döneme ait önemli veriler sunmaktadır. Kaya resimlerinin çiziliş ve resmediliş tarzı Türk kültür tarihi için katkı sağlamaktadır. Panoda yer alan dağ keçilerinin Türk kültüründeki yeri oldukça önemlidir. Orta Asya'da görülen kaya resimlerinin Anadolu ile benzerlik taşıdığı bu panolar üzerinde de görülmüştür. Bu parçadan yola çıkılarak tarih öncesi döneme ait Çıldır bölgesi insanıyla ilgili yargılardan hangileri söylenebilir? Arkadaşlar, parçaya baktığımızda birinci öncülde yer alan yerleşik yaşam biçimini benimsemişlerdir ifadesine ulaşılamaz. Çünkü parçada yerleşik yaşama işaret eden tarım, ev, köy, yerleşim yeri şeklinde herhangi bir bilgi yoktur. Bu sebeple birinci öncüle ulaşılamaz. İkinci öncül kendilerini savunma gereksinimini duymuşlardır. Evet, duymuşlardır. Süvari vurgusu var orada. Süvari atlı asker demek, savunma gereksiniminden, savaş gereksiniminden doğduğu için de ikinci öncüle ulaşılabilir. Savunma gereksinimi duymuşlardır. Üçüncü öncülde bazı hayvanları evcilleştirmişlerdir. At, köpek resmetmişler, çizmişler. Çizdiklerine göre de bu hayvanları tanıyorlar. Bu hayvanları tanımak da gündelik hayatta kullanmakta evcilleştirmekten geçtiği için de bazı hayvanları evcilleştirmişlerdir ifadesi doğrudur, ulaşılabilir. Bu sebeple arkadaşlar bu soruda doğru cevabımız ikinci ve üçüncü öncüllerin yer aldığı C seçeneğidir arkadaşlar. 25 Nisan 2017 tarihinde Ardahan'ın Karagöl Mahallesi'nde yapılan inşaat kazısı sırasında üzerinde üniforması bulunan bir askerin bulunduğu mezara rastlanmıştır. Kars Müze Müdürlüğü tarafından koruma altına alınan asker iskeletinin yapılan incelemeler sonucunda Polonya asıllı Rus Yarbay Karl Karloviç'e ait olduğu tespit edilmiştir. Tarihçi ve arkeologların yukarıda bahsedilen askerin kimliğinin tespitinde bilim dallarından hangilerinden yardım almış olabilir? Arkadaşlar, heraldik arma bilimidir. Askerin üzerinde de arma, apoletlerden yola çıkılarak bu armalar incelenerek heraldik biliminden yararlanarak Askerin kimliğine ulaşmada tarihe yardımcı olunabilir. Heraldik bilimi söylenebilir. Antropoloji iskelet bilimidir, ırk bilimidir. İskelet yapısından ırk tayini yapar. Askerin de iskelet yapısı incelenir ve tarihe kimliği hakkında bilgi verilebilir. Antropolojiden de yararlanılabilir. Filoloji dil bilimidir. Askerin üzerindeki aramalarda, apoletlarda yazılı herhangi bir ifade varsa bu ifadelerdeki kelimeler üzerinden yola çıkılarak hangi dile ait olduğu sonucunda da kimlik tespitinde ipuçları verebilir. Bu sebeple doğru cevabımız 1, 2 ve 3. öncülün yer aldığı E seçeneğidir arkadaşlar. Ardahan merkeze bağlı Sulakyurt köyünde yer alan Malakan mezar taşlarının kuzeyindeki 1987 metre rakıma sahip küçük bir yükselti Sulakyurt Höyüğü olarak nitelendirilmiştir. Bu höyükte yapılan arkeolojik kazılar sonucu çok sayıda seramik ve obsidyen parçalarına rastlanmıştır. Bu bilgilere dayanılarak yargılardan hangilerine ulaşılabilir? Arkadaşlar, parçaya baktığımız zaman seramik demiş. Seramik ve obsidyen parçalarına rastlanmıştır ifadesinden yola çıkarak seramik kilin toprağın ateşte fırınlanmasıyla elde edildiği için bölgede insanların ateşi kullandığı yargısına ulaşılabilir. Bölgede tarih öncesi devirlerin sırasıyla yaşandığı ifadesi herhangi bir taş, seramik veya devamında bakır, tunç, demir gibi bir sıralama vermediği için bölgenin tarih öncesi devirleri sırasıyla yaşandığı yargısı yanlıştır, ulaşılamaz. İnsanların temel geçim kaynağının hayvancılık olduğu yönünde de herhangi bir işaret yoktur. Sadece seramik ve obsidyen yani volkan camı parçalarından bu yargılar çıkmaz arkadaşlar. Doğru cevabımız yalnızca A seçeneğidir. Yalnız birdir arkadaşlar. Tarihi olay hakkında bilgi veren kaynaklar yazılı ve yazısız kaynaklar şeklinde gruplandırılırsa aşağıdaki kaynaklardan hangisinin diğerleriyle aynı grupta olması beklenemez? Arkadaşlar, ok uçları, seramik kaplar, av aletleri, heykeller yazısız kaynaklar şeklinde gruplandırılır. Ancak kil tabletler üzerinde yazılı bilgiler içeren kaynaklardır. Bu sebeple cevabımız B seçeneğidir. Yazılı kaynaklar kil tabletlerdir.
Türklerin 12 hayvanlı Türk takvimini oluşturmaları aşağıdaki alanlardan hangisiyle ilgili çalışmalar yaptıklarına kanıttır? Arkadaşlar, 12 hayvanlı Türk takvimi güneş yılı esasına dayalı olduğu için haliyle eski Türkler dünyanın güneşin etrafında hareketlerini inceleyip bu bilgiye sahip olup ve ardından 12 Türk takvimini oluşturmaları gök cisimleriyle ilgilendiklerini, yani astronomi bilimiyle ilgilendiklerine kanıttır. Cevabımız D seçeneğidir arkadaşlar.